Hoş geldiniz. Selam, ben Nur Köroğlu. Beni ilk defa tanıyanlarınız varsa onlara yine her zamanki gibi ayrıyeten bir hoş geldiniz diyorum. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünün konusu saç. Instagram adresim üzerinden bu konuda yoğun tacizler, <laughs> böyle çok istekler alıyordum açıkçası. Ne zaman saç konusu açılsa, saçla hani saçın uzamasıyla alakalı ya da alakasız herhangi bir saç mevzusu açılsa direkt bana saçlarını nasıl uzatıyorsun, saçlarını uzatmak için ne yapıyorsun, işte saçların nasıl böyle hemen uzayabiliyor gibi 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 ve benzeri sorular soruyordunuz. Ben de en sonunda anlatmak istedim ne yapıyorum. Aslında bu videoyu çekmekte biraz kararsızdım. Bir dolu video var bununla alakalı. Söyleyeceklerimin hepsini bir dolu insan söyledi. Ama çekincem bu değil. Hani herkes söyledi, ben söylemeyeyim. Çekincem asla bu değil. Ben her zaman size daha farklı şekilde yaklaşıyor olabilirim. Belki benim hitabımdan ya da benim enerjim size daha çok geçiyordur. Asla bu konuda gocunmuyorum ama şu yüzden çekiniyordum. Çok çok böyle hani sizin merak ettiğiniz kadar nasıl söyleyeceğimi de bilmiyorum. Alternatif şeyler yapmıyorum. Çok çok farklı şeyler yapmıyorum. Hani o yüzden biraz çekiniyordum ama madem bu kadar istiyorsunuz, madem bu kadar gözünüzün önünde bir şeyler yaşadığım için de olabilir. Soruyorsunuz, merak ediyorsunuz. Ben tabii ki anlatırım. Hiçbir sıkıntı yok. O zaman videoya başlıyorum. Saçlarımı nasıl uzatıyorum? Hemen bir giriş yapalım. Öncelikle saçlarımın şu şekilde size parlaklığını bir göstermek istiyorum. Bakın. Şimdi saçlarımı nasıl uzatıyorumdan önce saçlarım hem nasıl bu kadar kısa sürede uzadı, hem nasıl bu kadar boya, açıcı vesaire varken parlak kalabildi, hem de nasıl bu şekilde sağlıklı görünüyor. Bunun benim için saçlarımın kahramanı Dax Süpergro. Yani artık ezberledik ezberledik, herkesler söyledi. Ben de saç bakım rutinimde köşelerden yine çıkartırım o videoyu. Söylüyorum saçıma Daxsüpergro ile şöyle göstereyim. Bakım yaptığımı söyledim. Orada da anlattım. Yine Dax Supergro'dan bahsedeceğiz. Çünkü bence benim saçlarımın kahramanı kendisi. Sık sık kullanmıyorum. Önceden daha sık kullandığım dönemler de oldu. Ama yine de hiçbir zaman elimden bırakmadım. Aklıma geldikçe uyguladım. Tabii ki bu aklıma gelmeler ayda bir falan değil. Ayda 2-3 hani yani haftada bir olabilir belki. Her gün her gün ya da 2 günde bir uygulanabilecek bir yağ değil zaten kendisi. İlk Dax Supergro'dan hızlıca bahsedip sonra diğer şeylere geçelim.
Neler yaptığıma geçelim. Saç ve saç derisini beslemeye yardımcı olur. Günlük veya haftalık bakım saçınızda fark edilir yumuşaklık, parlaklık ve canlılık sağlar. Nem kaybına karşı saçın direncini artırır. Botanik yağlar içeren etkili formülü de üzerinde bu şekilde bir bakım yağı hakkında bu bilgiler, bunları yapılacağına dair üzerinde vaat ettiği şeyler yazıyor. Daxsüpergro yağsının içerisinde bir sürü bir sürü yağlar var. Yani öncelikle ben bu Dax Supergro'yu edindiğim zaman ya üniversite 2'deydim ya 3'teydim. 1'de miydim yoksa? Yani bayağı geçmiş bir zaman. Şu an mezun olmak üzereyim, öyle söyleyeyim. Ve ürünün hala içi dolu. Bunu nasıl parlamadan göstereceğiz? Şöyle görebiliyor musunuz? Bir de size sormam yok mu ama <laughs> görebiliyor musunuz diye size soruyorum her seferinde. Bakın hala daha var. Ya var yani, bayağı var. Bu beni bayağı bayağı götürür. Çünkü bu yağın şöyle bir özelliği var. Bu şekilde katı vazelin şeklinde görünüyor. Ama siz elinize alıp şu şekilde ısıttığınızda elinizde sıvı bir forma dönüşüyor. Sonra onu saç diplerinize yediriyorsunuz. Sonrasında isterseniz hani ertesi sabaha kadar bekleyin, isterseniz 3 saat bekleyin. O tamamen size kalmış. Çünkü bir zararı olmuyor. Sadece saçınıza donuyor. Tekrar katı forma dönüşüyor. Banyoya girdiğinizde saçınızı ıslatmadan bir güzel şampuanla köpürtüp saçınızdan arındırıyorsunuz. Saçtan arındırması biraz zor. Bunu da hani milyon kere herkes söylüyor ama dediğim yöntemle yaparsanız çok daha kolay olacaktır. Dax Süpergro gerçekten saçı hızlı uzatan, hani sandığım gibi olmadı diyenler falan var ya, ben onların uzun süre kullandığını düşünmüyorum. Bakın üniversite 2 diyorum. Üniversite 2, üniversite 3 son senemin bitmesine yakın bir dönemdeyim. 3 senedir ben bu Dax Supergro'yu kullanıyorum. Şimdi sen bir hafta kullanıp ya da işte 2 hafta kullanıp da benim saçıma etki etmedi demen ne derece doğru? Öncelikle bunun bir idrakına varmanızı istiyorum. Böyle çok sevilen markaların her zaman çok da böyle karşıt görüşlü olanları vardır ya. Kesinlikle kabul etmiyorum. Kesinlikle. Birçok kişiyle de tanıştırdım Dax Supergro'yu. Benim sayemde çok kişi de alıp kullandı. Onların memnuniyetlik derecelerini bilmiyorum. Bazıları böyle hani belki memnun kalmamış olabilirler ama kalmamalarının sebeplerinde kesinlikle kendilerinden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü kesinlikle kendisi bebek gibi saç uzatan, böyle parlak saçlar elde etmenizi sağlayan bir bakım yağı. Şimdi Dax Supergro'yu anlattım. İyice bir nasıl uygulayacağınızı anlattım. Zaten o videoma giderseniz orada bildiğiniz alıp kullanıyorum, uyguluyorum. Daha detaylı görebilirsiniz aslında. Dax Supergro'yu bir kenara bırakıyorum. Öncelikle saçlarımın uzamasında ve böyle parlak ve sağlıklı ve nasıl denir, güzel görünmesinin kahramanı kendisi. Bunu geçiyorum. Sonrasında saçımın hızlı uzamasının diğer bir nedeni çok sık yıkanmak. Yani evet, aslında bunu şöyle açıklayabilirim. Biliyorsunuz ki tırnaklarımızda ve saçlarımızda keratin denen bir yapı var. Tırnaklarımızı ve saçlarımızı besleyen, koruyan bir yapı. Şöyle söyleyeceğim. Aslında şu an bir biyolog, moleküler biyolog olma adayım olarak hani böyle saçmalamak istemiyorum bu konularda. Çok işin tıbbi boyutuna geçip ama şunu sadece söyleyeceğim. Uzun süre suyla temas ettiğinizde elleriniz, ya işte mesela düzenli olarak bulaşık yıkadığınızda ya da ne bileyim eliniz sürekli uzun süre suyla temas ettiğinde tırnaklarınızın daha fazla uzadığını aranızda hiç fark edenleriniz oldu mu? Bu bende gerçekten oldu. Eller ne kadar çok suyla temas ederse tırnaklar o kadar hızlı uzuyor. Bu aynı keratin yapı saçımızda da olduğu için saçlar da ne kadar fazla suyla temas ederse tıpkı bir bitki gibi yani resmen daha hızlı uzuyor. Belki şunu diyebilirsiniz. Daha çok yani sık sık yıkanmak saçın saç derisinin yağ oranını, yağ dengesini, buradaki pH durumunu bozar ve dolayısıyla farklı şeylere sebep olur. Daha hızlı yağlanma vesaire vesaire. Ondan bahsetmiyorum. Belki sık sık yıkanmak sık sık yağlanmaya sebep oluyor olabilir. O kesinlikle bambaşka bir konu ama saçı hızlı uzattığına kalıbımı basarım kesinlikle. Tırnaklar da aynı şekilde suyla ne kadar çok temas ederse o kadar çabuk ve hızlı uzuyorlar. Saç da aynı şekilde ne kadar çok suyla temas ettirilirse o kadar hızlı uzuyor. Ben bildiğin kendimde bunu gördüm, tespit ettim. Aslında ben bunu lise zamanından beri farkındayım. Bir de şöyle bir kavram vardı. Saçını yıkadıktan sonra örünce o da uzamasına etki ediyormuş diye böyle bir furya da var ama hatta lise 1'de çok yapardım. Örerdim sık sık daha hızlı uzasın diye. Saç gelmiş belime, hala saç örüyorum daha fazla uzasın diye. Rapunzel'liğe mi oynuyorsun? Hayırdır yani. Öyle yapardım ama hani o örgü konusunda çok emin değilim. O belki bir şeydir. Asparagas bir haberdir yani, bilmiyorum. Sadece deni deni yapıyordum o sıra. Biraz daha çocuk zihniyetimle. Şimdi sadece şunu söylemek istiyorum. Saçın suyla teması oldukça uzamasında etkili bir yöntem. Bunu da kesinlikle göz ardı etmemeliyiz. Çok sık yıkandığında, saçı çok sık suyla temas ettirdiğinde gerçekten hızlı uzuyor. Ben yaz kış sık banyo olan bir insan olduğumu düşünüyorum. Hani yazın her gün olsa her gün girerim de kışın böyle 2 günde bire falan düşebiliyor bazen. Ona rağmen saçlarım gerçekten aşırı hızlı uzadı. Şimdi işte sen deminden beri bahsediyorsun. Saçlarım uzadı, saçlarım uzadı. Bir bodoslama girdin, konuyu anlatıyorsun. Evet, nereden bileyim ben senin saçların uzadığını?
Çok mantıklı düşünüyorsun. Evet. Şimdi tabii ki yana fotoğraflarımı koyarım herhangi bir yere. Oradan saçımı ilk boyattığım zaman da görürsünüz. Saçımın boyasından yola çıkarak düşünmenizi istiyorum. Benim şurada hani bir renk farkı var ya. Bu benim geçiş rengim. Yani şu tondan şu tona geçiş rengim. Ben saçımı dibi çok yakın bir şekilde sarıya boyattırdım. Ama epey bir yakındı yani. Şuralarında falan da hemen ilk videoma gidip görebilirsiniz. Çünkü ilk videom yine çıkarıyorum sağdan köşeden bir yerlerden. İlk videom saçımı yeni boyattığımdan hemen sonraydı diye anımsıyorum galiba. Hemen sonra olmasa da ya Temmuz, Ağustos'ta attım ilk videomu. Hadi Temmuz'da da boyatmış olayım mesela. O yüzden ilk videomu izlerseniz ne demek istediğimi anlarsınız. Şu diplerim şurası bildiğiniz şurada. Bu bahsettiğim ay ne kadar ay olmuş? İşte Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mayıs 7 ay olmuş. Normalde bir saç bir yılda ne kadar santim uzuyor tam bilmiyorum. Yani tam bilmiyorum, yani sallamak istemiyorum bu konuda ama benim saçım tam şuradan bakıyorum bu arada. Şu kadar uzamış. Peki şunu söylemek istiyorum bu arada unutmadan. Ben saçlarımdan kestim arkadaşlar. Saçlarımı kestiğim videom, kardeşimin saçımı kestiği video da var. Onu da yine sağdan soldan çıkarırım. Benim kendimin kestiği bir hali de var. Bu videodan bir önceki video mu olur bilmiyorum artık, orayı tam kestiremiyorum ne zaman atacağımı. Beaulis makyaj ürünlerini incelediğim videomda diyorum ki arkadaşlar saçlarımı kestim, uçlarını kendim düzledim. Ama sizin için bunu videolamadım çünkü çok aman aman bir şey yapmadım. Sadece önüme aldım, dümdüz şu şekilde saçlarımı kestim diyorum. Yani şundan bahsetmek istiyorum. Kardeşimin kesmesi var, benim kesmem var. Hani saçım o zamandan bu yana bıraktığım gibi de değil. Saçlarımdan 2-3 sefer neredeyse kesilmiştir yani. Hani daha çok uzamıştı aslında ama ben yine saçlarımı kestim. Ona rağmen saçımın ne kadar uzadığını şu dip renginden şöyle biraz daha yakınıza gelin iyi görün. Şöyle görebilirsiniz dip renginden. Bakın. Benim şu kendi rengim yoktu. Çünkü kuaförüm dedi ki senin bu direkt renginden geçemeyiz. Şurada bir geçiş rengi olması lazım. Haklı olarak. Ben o yüzden bu geçiş rengimi buraya yaptırmıştım. Ve buradaki geçiş rengi şu anda nereymiş bakın. Hani bahsetmek istediğim şey kesinlikle bu. Saçlarımın ne kadar hızlı uzadığını anlamanız için aslında bunları söylüyorum, bunları anlatıyorum size. Şimdi bir baştan alalım istiyorum. Dax Süpergro kullanıyorum çok uzun zamandır.
Sık sık duş alıyorum. Sık sık saçlarımı suyla temas ettiriyorum. Saçlarımı kuru haldeyken taramamaya çalışıyorum. Hatta hiç taramıyorum gibi bir şey. Saçlarımı ısı kullanmıyorum vesaire gibi yalan yanlış şeyler söylemeyeceğim. Şu an bile düzleştirilmiş bir şekilde. Babalar gibi kullandım valla. Düzleştiricisi, maşası, saç kurutma makinesi her neyse. Onları kullandım. Ondan bir yana bir sıkıntım yok. Bir de argan yağımı ne olursa olsun eksik etmedim. Gerek şu an kullandığım marka olsun, gerekse farklı markalar olsun. Saçıma her zaman bir yağ uyguladım. Şu an elimdeki Bioblas'ın argan yağı. Çok kez söyledim, artık anlatmayacağım gerçekten. Hani öbür videolarımı da izlersiniz. Merak edenleriniz olursa bu yağı çok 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 sevdiğim bir yağ. Zaten Instagram'da falan da çok övdüğüm bir yağ. Hiçbir şekilde argan yağımı eksik etmedim. Onun uzama etkisi var mıdır bilmiyorum ama onarmaya ve bu şekilde parlak görünmesine etkisi olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Başka işte bu kadar. Yani hani bu yüzden aslında bu videoyu aman aman çok böyle bir şeyler yapmışım, çok uğraş çabalamışım da olmuş gibi göstermemek adına çekmekten biraz çekiniyordum. Hani bu videoyu size paylaşmaktan. Ama olanlar bunlar. Olanları bütünüyle size söyledim. Daxsüpergro kullandım. Saçlarımı suyla biraz sık temas ettirdim. Bakım yağlarımı eksik etmedim. Yani başka daha ne söyleyebilirim inanın bilmiyorum. Saçlarım bu şekilde hızlı uzadı. Bir de şey söyleyeceğim. Sık sık şampuan değiştiren bir insan asla değilim. Sık sık şampuan değiştirmem. Hani bazıları diyor şampuanınızı değiştirin, saçlarınız alıştığı için artık bir yerden sonra etki etmez vesaire. Ben o durumu hiç yaşamadım. Hiç değiştirmedim. Liseden beri aynı şampuanı kullanıyorum. Merak edenleriniz olursa Elidor kullanıyorum. Elidor'un kokusuna da, işte saçlarıma yarattığı etkide de kesinlikle çok çok memnunum. Elidor'un saç uzatma serisinde kullanabilirsiniz. Normal o pembe şişeli olanı da çok güzel kokuyor. Turuncu şişeli olanı da çok güzel kokuyor. İşte dolmuş, işte saç uzatmak için bilmem. Ha bu arada şunu da söyleyeceğim. Ben bir ara bir kuaför faciası yaşadığım için saçlarım kısacık kalmıştı. O dönem böyle saçlarımı uzatmaya çalışıyorum deli gibi. İşte Daxsüpergro ile tanıştığım süre zarfından bahsediyorum. O ara bir de şey duymuştum. Böyle bir tane marka vardı ya, şampuan markası. Ya ben muhtemelen edit yaparken aklıma gelir, görselini şuraya koyarım. Şu an aklıma gelmiyor. O şampuanı kullanıyordum. Hatta o sıra benim saçlarımda siyah boya vardı. Böyle koyu kahverengi, siyah boya, siyah mıydı? Yok, koyu kahverengi bir boya vardı. Demişlerdi ki bu şampuanı kullan ama boya akıtabilir. Olsun demiştim, hiçbir şekilde sorun değil. Saçımı uzatsın yeter ki. Ve kokusu da böyle güzel bir şampuan değil. Gerçekten bir yerden sonra öğüp getiriyor, bayıyor. O şampuanı da mesela çok uzun süre kullandım. Hani yılmadım. 2 şişe, 3 şişe kutu bitirmeye çalıştım.
Ama onun çok etkisi olduğunu söyleyemeyeceğim. Şampuan açısından şu şu şampuanı kullanıyorum da işte bana bu etki etti de böyle hani olmamış şeyleri söylemeyeceğim size. Elidor şampuanı kullanıyorum. Uzun süredir kullanıyorum. Şampuan konusunda maalesef ki bir destek almadım, almıyorum da. Çünkü hani gerek yok. Gözünüz görüyor zaten. Saçlarım gerçekten uzamasını istediğim bir dönem yine bu arada. Ve istediğim gibi de uzuyor. Çok şükür. Bu şekilde benim saç uzatma videom bu şekilde. Bilmiyorum, belki farklı düşüncelerle, farklı ümitlerle girdiniz bu videoya. Bilmiyorum aradığınızı bulabildiniz mi ama yine dediğim gibi eski fotoğraflarımı da koyarım. Bu şekilde. Benim saç uzatma videom bu şekilde. Saçımın bu şekilde parlak olmasının sebebi işte sağlıklı görünmesi ya da ne bileyim bu kadar hızlı uzaması. Kesinlikle bunların haricinde hiçbir şey yapmıyorum. Ha bir de şu da olabilir. Aslında bunu demeyecektim ama şimdi bir diyeyim, belki size etkisi olur. Ben bu kış süreci sonbahar boyunca biyotin kullandım. Bu takviye edici gıda şeklinde hap şekilde alınan biyotinlerden kullandım. Zaten onu da bir videomda çok uzun uzun açıklıyorum. Eylül ayı alışverişi videomda açıklıyorum. Yine kenarlara koyarım, oradan dinlersiniz. Hani hepsini izlemenize gerek yok. Sonuna doğru yaklaşırsanız orada epey bir detaylı anlatıyorum. Biyotin kullandım tırnaklar için ve saçlar için. Saçın dökülmesini engellemek için ama. Burada bir dipnot geçeyim. Saçı uzatmak için değil, dökülmesini engellemek için içmiştim. O sıra biliyorsunuz korona vesaire vardı. Ben de takviye edici bir gıdaya başlamak istedim ve yoğun araştırmalar sonucu biyotinin bu şekilde çok iyi geldiğini, 3 ay boyunca kullanılması gerektiğini falan öğrendim. Eylül, Ekim, Kasım boyunca kullandım biyotini. Onun da gerçekten faydasını gördüm. Nasıl gördüm? Uzamasını da görmemiş olabilirim belki ama dökülmeyi kesinlikle engellediğini söyleyebilirim. Zaten bu biyotin Eylül, Ekim, Kasım yani sonbahar aylarında ve ilkbahar aylarında kullanılıyor 3 ay boyunca. Mevsim geçişlerinde aslında kullanılıyor diyebilirim. Ben sonbaharda kullanmıştım. İlkbahar yaklaştıkça yine alacağım. Yine 3 ay boyunca kullanacağım. Mevsim geçişlerinde saç dökülmemi engellemek için. Onun o şekilde bir faydasını gördüğümü söyleyebilirim. Tırnaklarım zaten benim hiçbir zaman sorun olmadı bana. Kat kat açılması vesaire hiç yaşamadım öyle şeyler. O yüzden tırnaklarım yine eskisi gibi kendi halinde sağlıklı. O biyotinin saçıma uzamasına etkisi olduğunu bilmiyorum ama aklınızda bulunsun belki, hani çok dökülenleriniz varsa öyle bir takviye edici gıda alabilirsiniz. Ben çok memnun kaldım. Bu şekilde benim saç uzatma videosunda söyleyebileceğim şeyler aslında bu kadar. Şöyle size tekrar bir saçlarımı göstereyim geriye giderek. Dediğim gibi saçlarımın uçlarından bir iki sefer, 2 ya da 3 sefer kesmiştim. Ona rağmen saçlarım bu kadar hızlı uzadı. Dax Süpergro'yu şiddetle tavsiye ediyorum. Saçınızı sık sık yıkamanızı ben öneriyorum açıkçası. Yağlanması sizin için çok da bir sorun değilse gerçekten saçınızı sık yıkadığınızda hızlı bir şekilde uzadığını göreceksiniz.
Bu kadar benim söyleyeceğim saç uzatma videosu hakkında bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Umarım aradığınızı bulabilmişsinizdir. Kanalımda benim de böyle bir video bulunsun istiyorum. Merak edenler hani direkt buna girsin, izlesin. Çünkü bilmiyorum. Farklı bir şey yaptığımda sizinle de yine paylaşırım ama uzun bir süre farklı bir şey yapacağımı düşünmüyorum. Çünkü gerek duymuyorum. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Bu konuda meraklı olan arkadaşlarınız varsa onlara videomu göndererek paylaşabilirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz beklerim kesinlikle. Burada çok eğleniyoruz ve çok daha güzel fikirlerim var. Bu arada Instagram adresinde bir çekiliş var. Sizi o çekilişe de bekliyorum. Instagram adresimi şuraya bırakıyorum. Kesinlikle gelin çekilişe de katılın. Şubat'ın sonuna kadar, 28 Şubat'a kadar devam edecek bir çekiliş. İlk defa yapıyorum böyle bir şey. Böyle bir çekiliş. Şu an Instagram'da takipçi sayım da az. Yani şansınız çok fazla. O yüzden mutlaka gelin ona da katılın. O zaman başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.